Meyhanede tek başına içersin, zihin susmaz, konuşur durursun.
Merhaba, ben Şiraze.
Kapkaranlık düşünceler.
Kendim Meyhanesine hoş geldiniz. 41. kadehteyiz. Maşallah, 41 kadehtir içiyoruz, tak demedik. 41. kadehimi hayatı bir sırt çantasına sığdırıp kendine daha fazlasını yük etmemeyi başarmış olan tüm özgür ruhlara kaldırıyorum. Onlara da maşallah, afiyet olsun. Konuya bir soruyla başlamak istiyorum. Eğer şimdi, şu an hayatta hiçbir mecburiyetin olmasaydı nerede, ne yapıyor, nasıl yaşıyor olmak isterdin? Cevabını verdiysen şimdi sana bir bilet. Her şey benden. Tüm mecburiyetlerini ben halledeceğim, vallahi söz. Orta büyüklükte bir sırt çantasını koydum önüne, hayatını topla ve git dedim. Neleri aldın? Sığabildin mi? Cevabın evetse tebrik ederim, çok şanslısın, durma git. Yo, ben şu andan memnunum kardeş, nereye gidiyoruz diyorsan <laughs> bu da kabul ama ben bu cevabı hiç duymadım. Ben birçok kişiye sordum bu soruyu. Yaşı, cinsiyeti, mesleği, şehirleri farklı farklı insanlardı. Çoğu önce bir cevap veremiyor. Kimi uzun uzun düşünüyor. Kimi verdiği cevabı saniyede bir değiştiriyor. Çantaya ama ayakkabılarım, ama kıyafetlerim, ama arkadaşlarım, ama anam, ama danam, ama kütüphanem diye uzun bir listeyi sığdırmaya çalışanlar da oldu. Çantasına kaygılarını dolduranlar da oldu. Ne zaman gideceğim? Nasıl gideceğim? Ay bir daha asla dönmeyecek miyim? Param olacak mı cebimde? Çocuğumu alabiliyor muyum? Oysa ki bu soru yalnızca bir hayal oyunuydu. Bu insanları hayatlarını bir çantaya sığdırmalarını için sınadım. Bırakamadılar. Birkaç dakikalığına bile ne eşyalarını, ne köklerini, ne kaygılarını, kontrol arzularını yanlarından ayıramadılar. Hayatı kontrol etmeye çalışmak, akan suyu avucunda tutmaya çalışmak gibidir. Ne kadar sıkarsan o kadar kaybedersin onu. Bazen çıkmak isteyip de çıkamadığımız hapishaneleri kendimize yuva yapıyormuşuz gibime geliyor. Madem kaçamıyorum bu mutsuz evliliğimden, şuraya bir kahve köşesi yapayım bir düğüm daha. İstifa edeceğim diye gittiğin işinden her gün evinden bir sürü şey taşırsın. Renkli kalemler, boyalar, bir düğüm daha, bir düğüm daha, kolonya şişesi bir düğüm daha. Birkaç fotoğraf koyarsın masana, bir düğüm daha. Taşınamıyorum bu evden, bari duvarları boyayayım filan dersin. Bir düğüm daha, bir düğüm daha diye diye kaçmak için elimizde olan bu hayatı sımsıkı boğazımıza doluyormuşuz da bu anın vazgeçemediklerimiz olduklarını anlamıyormuşuz gibime geliyor.
Zenginlik sahip olduğun bir mal varlığı mıdır? Her yere taşıyamayacağın eşyaların mıdır? İhtiyaçtan fazlasına sahip oldukların mıdır? Yoksa sadece borçsuz uyanmak, her an her yerde olabilmenin hafifliği midir? Nereye gidersen git sana açılacak bir yatak mıdır? Belki bir tarak ve makasla cebinde taşınabilir bir mesleğin olması mıdır? Para kazanmak için zamanını kendin yönetebilmek midir? Seninle her yere, her yola gelebilen bir eş, çocuk, sevgili ya da ne bileyim en yakın arkadaşa sahip olmak mıdır? Ben zenginliğimi sırt çantama sığdıramıyorsam ne yapayım öyle yalıyı, katı, yatı? Yola çıkınca aklım evde ya hırsız girerse diye beni korkutuyorsa olmayıversin elmasım, altınım, pırlantam ya. Onları çantamda da istemem. Belki bir gün çantamı da istemeyeceğim, ne belli? Hayatın tüm değişkenlerini çantana koyamazsın. Ama eğer belirsizlikle savaşmayı öğrenirsen o zaman hayat seni sürükleyemez. Dalgalarla başa çıkabilirsin koçum. Sen bir hayalini kovalarken bir riskle dans etmeye, bir zorluğun üstesinden gelmek için herkesin gittiği yoldan değil de kendi yolunu çizmeye karar verdiğinde sana saçmalama be, yapma, etme, gitme diyen insanlar çıkacak. Yapışacaklar onlar bacaklarına. Oysa ki kendi fikrini söyleyip ama yine de tabii sen bilirsin. Nereye gidersen git seni bulurum. Gerekirse oraya bile gelirim diyenlerle birlikte çantanı hazırlarsan bilinmezlik, belirsizlik bir oyun gibi gelir. Ya hataysa hata, yanlışsa da yanlış yap. Bu bir deneyim olsun. Başka türlü büyüyemiyoruz ki biz. Var mı ya hatasız büyüyebilen? Zaten yapacaksın onu. Biz bunun hepimiz farkındayız. Anam babam biliyor mu senin büyürken yaşadıklarını, tüm yaptıklarını? Hayır. Birlikte saçmalayacağın insanlar olsun hayatında. Yükün inan ki hep hafif oluyor o zaman. Sırt çantanda taşımak zorunda olduklarından bir an evvel vazgeç Şiraze. Ben üniversitede öğrenciyken 4 senede 14-15 defa ev taşıdım. Ev arkadaşımın hallerinden rahatsız olduğumda, evin duvarları üstüme bastığında, üst katımdakinden mutsuz olduğumda, gecenin bir vakti bir başka arkadaşımı arayıp sana ya da size taşınabilir miyim acil demişimdir. Taşınmam 10 dakikamı alıyordu çünkü. Bir koli ve bir sırt çantası, işte hepsi bu. Şimdi ise 4 artı bir evde oturuyorum. Taşınmak zorunda kalsam nereye sığabilirim hiç bilmiyorum. Öyle bir yerleşmişim ki hayatıma, bu hayata. Bunu fark ettiğimden beri eşimle karar aldık, çocuğum da dahil oldu, satıyoruz. Danşarı bölümünde bahsetmiştim bundan size de. Bu yıl sonuna kadar hedefimiz her yere sığabilecek bir hale gelebilmek ve parayı ne yapacağız hiç bilmiyorum ve kaç paramız olacak onu da bilmiyorum. Plan yok, program yok. Belki bir gün evi, arabayı da satıp bir sabah bambaşka bir güne uyanabiliriz. Hiçbir fikrim yok. Muhteşem bir hayal bu. Hedef herkese bir bavul yetecek kadar küçülmek, işte bu.
9 yaşımdan beri bir sırt çantasıyla geziyorum. Kopuyor, eskiyor, kayboluyor ama yenisi bile hep aynı büyüklükte oluyor ve neredeyse hep aynı tipte alıyorum. Küçükken 12 tane kuru boya kalemi, resim defteri, birkaç kitap, 3 çamaşır, 2 yedek kıyafet ve oyuncak ayım vardı. Onlar hep benimle geziyordu. Her şeyi sayardım. Niye biliyor musun? Eksik unuttuğum bir şey olmasın, çıktığım kapılara da geri dönemezsem diye sayarak toplamak zorunda kalırdım. Şimdiki çantamın içeriği tabii ki biraz daha farklı. Daima 6 kalem, bir defter, telefon, korkularım, ilaçlar vesaire vesaire var. Ama yetiyor. Ne oldu biliyor musun? Bir keresinde oğlum okuldan hastaneye gönderilmişti. Böbrek taşı nedeniyle iş yerinden hızlıca atlayıp gittim. 2 gece hastanede gayet yeterli eşyaya sahiptim. Her yere sığabilmek çok hafifletici. Kafan atarsa her şeyi geride bırakıp gidebilme, fikri boğazındaki düğümleri ellerinle çözebilmek, o aldığın derin nefes o kadar güzel ki. İster git, ister gitme ama bu hayali sırt çantanda taşımak o kadar güzel ki. Bu konu hakkında mutlaka izlemeni tavsiye edeceğim bir film var. Nomadland, Göçebe diye çevriliyor Türkçesi. 2020 yapımı bir film. Baş karakter Fern her şeyi kaybettiğinde kaygılarının da azalacağını, hayatta kalmakla yaşamak arasında fark olduğunu anlatıyor bize. Sistemin dışında yaşamıyorum, sistem beni dışarı itti diyor. Ben de ne zaman Fern gibi hissetsem Turkodrama'dan Ben Yağmurum Geceye şarkısını açarım. Bugün sizlerle de paylaşmama izin verdikleri için onlara çok teşekkür ederim. Çantanıza sığdıramayacağınız her şeyle vedalaşma yolculuğunuzda sesi yükseltmeyi unutmayın. Ve son olarak filmden aklımda kalan bir cümleyle kapatmak istiyorum. Göçebeler gidene el sallamazlar, yön değiştirene eşlik ederler. Çünkü vedaların zamanı değil, yönü önemlidir. O zaman yolda görüşürüz. İyi akşamlar. Turkodrama'dan geliyor. Ben Yağmurum Geceye.
Dün gece düşündüm kendimi, lüzumsuz derdimi gömdüm içime. Sanki ben yıllardır yokmuşum, kendimden korkmuşum, aktım içime.
Yık kaleleri, gölgene kavuş, yumma gözünü, öfkeni savur.
İnsan doğar, yaşar, ölür, üç beş güzel anı kalır. Sırtında dağ gibi yükü, mutluluğu para sanır. İnsan kıymet nedir bilmez, aklı hep fazlasındadır. Kendi kudretini görmez, kulu efendisi sanır.
Tahammülüm yok, ne zaman böyle birine dönüştüm. Bir dönem ben de saf ve gülünçtüm, bilmeden kendimle dövüştüm. Hatalarım çok ama hiçbiri öldürmedi, yolumdan döndürmedi, ateşimi söndürmedi.
Kayıp zaman bozuk para gibi delik cebimde şıngırdadı ve ben belki de bu yüzden sürekli nefret ettiğim bir yerde olmak istedim. Ama biri yüzüme gülerse eğer bir gün, belki ben de değişirim.
Dün gece düşündüm kendimi, lüzumsuz derdimi gömdüm içime. Sanki ben yıllardır yokmuşum, kendimden korkmuşum, aktım içime.
İşte dün gece tam da şu dank etti kafama tahtaya tam da yatarken. Evren atomlardan değil küçük saçmalıklardan oluşuyormuş. Ve eğer insan kendine kalpten gelen bir amaç uyduramamışsa başkasının planının boktan bir parçası olarak yaşıyormuş.
Tahammülüm yok, ne zaman böyle birine dönüştüm. Bir dönem ben de saf ve gülünçtüm, bilmeden kendimle dövüştüm. Hatalarım çok ama hiçbiri öldürmedi, yolumdan döndürmedi, ateşimi söndürmedi. Korkmanın anlamı yok, ben yağmurum geceye. Gönlünü aç ve ıslan, koşalım neşeye. Korkmanın anlamı yok, ben yağmurum geceye. Gönlünü aç ve ıslan, coşalım neşeyle.